1969 yılında kurulan Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti, evet hayırlı olsunlar, hala devam ediyor ama biz bu durumdan çok memnunuz.
AK Parti Şehitkamil İlçe Başkanı İsmail Güler ve Yönetim Kurulu üyelerinin hayırlı olsun kutlama ziyareti sırasında konuşan Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay, Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nin tarihinde seçilen ilk cemiyet başkanı olarak göreve başladığını söyledi ve konuşmasına şu şekilde devam etti.
STK'larla, partilerle iç içe olmak, Gaziantep'in sorunlarını birlikte konuşmak, çözüm önerilerini birlikte paylaşmak güzel oluyor. Tüm siyasi partilere eşitiz ve bugün Şehit Kamil, AK Parti Şehitkamil ekibini, başkanımızı ve yönetimini ağırlıyoruz Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nde. Hoş geldiniz başkanım.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Size de hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Meral Ay'a hayırlı olsun ziyaretinde bulunan AK Parti Şehitkamil İlçe Başkanı İsmail Güler konuşması sırasında hedeflerini açıkladı.
19 Ekim'de biz Şehitkamil olarak bir kongre süreci vardı. Akabinde bütün ilçelerimizin kongresi yapıldı. Ondan dolayı biraz geciktik. Hakkınızı helal edin. Biz yönetim olarak şu anda mahalle heyetlerimizi, mahalle temsilcilerimizi oluşturduk. Allah'ın izniyle inşallah sahalarda sizlerin de desteğiyle, medya bizim için çok önemlidir. Sizlerin desteğiyle inşallah tekrar sahalarda görünür olacağız Allah'ın izniyle.
Sayın Başkan, gönüllerin bir olduğunu biliyoruz. Bizim ilk çiçeğimizi de AK Parti Şehitkamil göndermişti.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Nezaketiniz için de çok teşekkür ediyoruz. O yüzden gönüllerimiz bir.
Biz teşekkür ederiz Sayın Başkan. Tekrardan biz sahalarda bulunup artık vatandaşımızın hep beraber iç içe olarak gücümüzün yettiğince, biliyorsunuz bu bir sandığa gitmeme olayı oldu. Vatandaşımızın bu seçimde bildiğiniz üzere çok yüksek yüzdelik olarak sandığa gitme olayı oldu.
Evet.
İnşallah neden gidilmedi, niçin gidilmedi? Biz gücümüzün yettiğince esnafın içinde olup, görünür olup tekrar kaybettiğimiz belediyeyi kazanmayı arzu ediyoruz. Tabii biz çalışacağız, takdir Allah'ındır.
İlk olarak 31 Mart yerel seçimlerinde sandığa gitmeyenleri kazanacaklarını belirten Güler, AK Parti'nin Kızılay aracılığıyla para dağıttığı iddialarına da yanıt verdi.
Kızılay'la alakalı siyasi mecraları katarak AK Parti Şehitkamil Kızılay'la alakalı bir dedikodu çıktı. Biz şimdi Ramazan'da ve normal yılda bir iki defa olmak şartıyla 2500 TL nakli yardım yapıyoruz. Bu nakli yardım yaparken biz sosyal incelemeleri yaparak 2500 TL nakli yardım yapıyoruz. Veya siyasi partiler Gözetmiyoruz. Hangi kimden gelirse ihtiyaç sahibi ailelerin hepsine kesinlikle sosyal incelemesi yapılınca uygun görülürse veriliyor. Burada şu parti bu parti demiyoruz. Bununla alakalı yanlış bilgi kirliliği var. Biz sosyal incelemesi yapılmadan kimseye yardım yapmıyoruz. Kesinlikle kesinlikle bu aylık yapılan bir yardım değil. Sanki biz gençliğe her ay bu parayı veriyormuşuz gibi. Yani yılda bir defa veya iki defa bunu bir bilgi amaçlı ben söylemek gereği duydum. Vatandaşımız müsterih olabilir. Ben bunu kesin kesin söylüyorum. Bir siyasi partiye kesinlikle yardım yapmıyoruz. Hem Kızılay'ı yıpratmak amaçlı hem siyasi partiyi yıpratmak amaçlı yapılan bir propaganda bu. Bence böyle şeyleri insanların ismini vererek de insanları rencide etmenin bence bir manası yok. Ben tekrardan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, bizi misafir ettiniz.